Evet, iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle 2018 yılından beri Alucra AKTEPE Köyü Dernek Başkanlığı'nı ve Yönetim Kurulu'nu yürütmekteyiz. 2018 yılından bugüne kadar öncelikle birlikte yol yürüdüğümüz arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bugün de yine 2023 6. ayın 11'i kadromuzda az da olsa bir değişiklikle yolumuza devam etme kararı aldık. Bu kararı da bize değerli köylerimiz verdiler. Uzaktan yakından katılım sağladılar. Saygı sevgi çerçevesi içerisinde güzel bir seçim oldu. Ben özellikle bu göreve aday olan abilerime de teşekkür ediyorum. Tamamen güzel duygular içerisinde güzel bir seçim gerçekleştirdik. Burada emeği geçen divan başkanımıza, katip üyelerimize ve buraya kadar uzaktan yakından gelip oy kullanan tüm köylülerime teşekkürlerimi arz ediyorum. Bize oy veren, vermeyen herkese Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz. AKTEPE Köyü ailesiyiz. Büyük bir aileyiz. Dolayısıyla ben de bugün itibariyle yine tekrar bu görevi almam münasebetiyle tüm AKTEPE Köyü'nün dernek başkanı olmaya yönetim kurulundaki arkadaşlarımla birlikte devam edeceğiz. Her şey AKTEPE Köyü'nün için diyoruz. Bütün herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Uzaktan yakından katılım sağlayan, özellikle Ali abi sana her zaman sesimizi duyuruyorsun. Aktepe'nin her yerde olduğunu gösteriyorsun. Senin şahsına da teşekkür ediyorum. İyi ki varsın diyorum. Her şey AKTEPE Köyü için diyorum. Durmak yok, yola devam. İnşallah güzel hizmetler yapmayı, AKTEPE Köyü'ne hizmette yarış etmeye, devam etmeye devam edeceğiz. Allah yolumuzu açık etsin. Yeni seçilen şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarıma AKTEPE Köyü'ne yapılan seçimin hayırlara vesile olmasını nasip etsin Cenab-ı Allah. Hayırlı olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum. AKTEPE Köyü'ne hizmet etmek için durmadan gayret gösterip yolumuza devam edeceğiz inşallah. Her şey AKTEPE için diyorum. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim.